Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere iPhone cihazlarda pil yüzdesi nasıl açılır bunu anlatacağım. İlk olarak telefonumuzun ana ekranında yer alan Ayarlar butonuna tıklayalım. Açılan ayarlar sayfasının içerisinde pil bölümünü bularak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza açılan pil sayfası içerisinde pil yüzdesi bölümünü görebilirsiniz. Pil yüzdesi yazısının sağ tarafında yer alan anahtarı aktif hale getirebilirsiniz. Artık telefonunuzun pil simgesinin sol tarafında pil yüzdesini görebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.